Farkında mısınız? Gün geçtikçe daha çok şikayet eden bireylere dönüşüyoruz. İki kişi bir araya geldiğimizde şikayet yarıştırmak toplumumuzda milli bir spor haline geldi. Hayatından memnun olanların nesli tükenmek üzere gibi. Biraz yaş almışlar bilirler. Geçmişte T R T'de evet hayır yarışması yapılırdı. Kural basit. Sunucunun sorduğu sorulara evet ya da hayır kelimelerini kullanmadan yanıt verebilenler yarışmayı kazanır. Bu yarışmayı güncellesek, şikayet içeren kelimeleri kullanmadan sohbet edebilenler bu yeni yarışı kazanır desek, çevremizde kaç insan böyle bir yarışmayı kazanabilir? Siz mesela şöyle bir meydan okumayı kabul eder misiniz? Şikayet çağrıştıran kelimeleri kullanmadan günlük bir çay muhabbeti yapabilme ya da ne bileyim hiç şikayet etmeden bir gün geçirebilme meydan okumasını. Bir yazardan öğrenmiştim. İnsan hayata karşı deneysel bir tutum sergileyebilmeli bazen diyordu. Sürekli şikayet ederek geçirdiğimiz şu hayatın bize mutluluk getirmediği çok açık artık. Bir de hiç şikayet etmeden geçirelim bazı günlerimizi. Bir deney gibi yapalım bunu. Bakalım nasıl hissedeceğiz kendimizi. Dertler, sorunlar, anlaşmazlıklar varken onların varlığına rağmen şikayet etmeyi terk etmek hayatımızı nasıl etkiler acaba? Kendimizi olduğumuzdan daha iyi hisseder miyiz? Gönlümüz daha geniş olur mu? Ruhumuz daha dingin. Sadece şikayeti terk etsek dertler kendiliğinden azalır mı acaba? Deneyin sonunda dert birdir, sızlanırsan iki olur diyen eskiler haklılar mı? Onları anlama fırsatımız da olur. Deneyelim lütfen.